Arkadaşlar sizlerle birlikte <coughs> Car Parking 3'te oynuyoruz. Buradan hemen 102'ye başlayalım. Ben bayağı oynadım arkadaşlar. Şimdi burada nasıl? Bu arada arabayı ben aldım. İlk denemeden başarısız. Oh. Şu arabayı hep geri viteste unutuyorum. Dur şu şekil bakarız. Ya. Aga sürtmedi bile. Öf. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın bakın. Nereye çarpıyorum ya? Hayır anlamıyorum da nereye çarptığımı da anlamıyorum. Lan ben mal mıyım ya? Şuraya boşuna vermemiş. Bu araba aslında şu an otomatik arkadaşlar. Bak bunu nasıl akıl edemedim ben. Lan çarpmayayım orada da. Ama 5 bölüm 5 bölüm 5 bölüm yapacağız. İlk bölüm bitti. Ne? Ha? Ha tamam anladım. Tam. Diyecektim bu ne? Çok da öyle yanaşmayalım da.
Muazzam bir şekilde giremiyoruz. Oo, harbi giremiyoruz. Tamam, artık gireriz herhalde yani. Bu sefer de giremeyelim. Okey, mükemmel. Burada bence bir oyun hatası var. Aynen bak, böyle olacaktı büyük ihtimalle de. Neyse. Lan R'de miydi? Ben hiç şey yapmadım. Ay oyun, sen beni nasıl enayi sanıyorsun ya? Geri zekalı bu oyun. Hayda. <coughs> Hayır. Ya aga ya, ben öyle bir şey olacağını biliyordum ya. O kırmızı oluyor. Ya da ne kırmızısı ya.
Arkadaşlar ben çok az otizmli olabilirim. Onun için kusura bakmayın. Adam bak buraya viraj koymuş. Lan dön. Allah Allah. Onunla uğraşıyorum yarım saattir. Boşluğu kullanacağım diye. Oha 6 dakika oldu. <clears throat> Oraya tamam. Ay oğlum ne kadar zor. Ay. Ne kadar zor ya. Ya direksiyon dönmedi ya. Ya vurmadım ya. Yalana bak, vurmadım. Ya çok yanaşıyorsun ama ya. Olmaz ki, ben seni ne yapacağım?
Ya çarptırmak için elinden geleni yapıyor. Bu ne ya? Ben böyle oyun görmedim ya. Lanet olsun ya. Allah'ım ya. Ya. Sizce ihtimali var mı yani? Ha bak burada çarpayım ha. Ya ay orası ötmüyor ya.
Ya bir uza ya, yemin ederim bir uza ya arkadaşlar ya. Ben böyle saçmalık görmedim hayatım. Lastik. Ay ay. Arkadaşlar ya, ben bu kadar zor olacağını bilseydim çekmezdim bu videoyu da. Hadi. Lan aslında video bitmiş. Neyse biz burayı bu bölümü de bir yapalım da. Bir bölüm fazladan yapıyoruz şu an. Hayır, iki bölüm. Aynen. Ya. Arkadaşlar kapatıyorum ya. Ben böyle lanet olası bir oyun görmedim ya. Ya senin reklamını tüküreyim ya. Neyse arkadaşlar, ben reklamı beklemiyorum. Burada kapanış yapayım. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bye. Bye.